Yumurtalı pide ver bana şöyle.
Keklik koydum boz ardıcın başına.
Otur.
Keklik koydum boz depenin başına. O da yanık yanı göter eşine de can yoldaşına.
Ay batırıp bitti. Ay kafayı
O da yanık yanı göter eşine de can yoldaşına. Bu ayrılık cümle alemin başından. Bu ayrılık cümle alemin başından. Ölüm ver Allah'ım ayrılık vermeden, ayrılık verme. Ölüm ver Allah'ım ayrılık vermeden, ayrılık verme. Harimeyi açtım geldim yol diye. Harimeyi açtım geldim yol diye. Kerdiven tikeni kokladım gül diye, anam gül diye. Kerdiven tikeni kokladım gül diye, anam gül diye. Bütün ahbaplarım beni kınadı. Bütün sevdiklerim beni kınadı. Sevdiğini alamadın, öldüye de gelin öldüye. Sevdiğini alamadın, öldüye de gelin öldüye. Çay deresi cıvıl cıvıl akıyor. Çay deresi cıvıl cıvıl akıyor. Kilimine tokaç vurasım geldi de vurasım geldi. Kilimine tokaç vurasım geldi de vurasım geldi. Edeler davulu koygun çalardın. Edeler davulu koygun çalardın. Deli gönlüm sevdalara dalardı da yarim dalardı. Deli gönlüm sevdalara dalardı da gelin dalardı.
Yıkıldım da kalkamadım yerimden. Yıkıldım da kalkamadım yerimden. Tut elimden nazlı yarim, gidelim de anam gidelim. Yeşil Emirdağ bize de yeter de artar da bile. Aman doğa yaz ayında çiçekler açar. Eller yaylasına karamana uyu uyu, yavrular konar vay konar. Acep kızım kuzularımızda uyu uyu uy. Kimler güder vay güder oy. Ağlama anacığım ağlama da uyu uy, buyumuş kader vay kader. Takdir böyleymiş vay ben nidem uy uy.
Ağlattın Orhan, bir de şöyle hareket.
Amanın yine geldi bayramlarda alem dirildi. Ana bacı da uyu uyu uy, yavrusuna sarıldı vay sarıldı. Yetim olanlarından anam boynu büküldü vay büküldü. Ağlama anacığım ağlama da buyumuş kader vay kader. Takdir böyleymiş vay ben nidem uy uy uy. Güm koydum çeşmenize doldum, çeşmenize güm koydum doldum. Üstüne yar sevdim hayal oldum, hayal oldum. Oy. Üstüne yar sevdim hayal oldum, hayal oldum. Oy. Üç ay oldu ben bu köyden gideli. Üç ay oldu ben buradan gideli. İnce bellerini saran oldu mu, saran oldu mu? İnce bellerini saran oldu mu, saran oldu mu? Çoban da varını yüksekte dostlar, çoban da varını yüksekte dostlar. Hanıya sevdiğim verdiğin sözler, verdiğin sözler.
Hani ya sevdiğim verdiğin sözler, verdiğin sözler. Kırmızı dudaklar boyalı yüzler, kırmızı dudaklar boyalı yüzler. Öldürüyor beni sendeki gözler, sendeki gözler. Beni deli ediyor sendeki gözler, sendeki gözler.